Birkaç gün hava serinledi. Mayıs ayındayız ama birden bir serinleme oldu. Gel kızım. Ve kedilerimin sesleri gitti. Üşüttüler. Ye. Eskiden ucuz diye bütün tavuk alıyorduk. Artık o da ucuz değil. Hatta tabaklı tavuklar mesela göğüs ya da but neredeyse 100 lira civarında. Bu da korkunç. Yani kediler etçil canlılar. Birçok kanal sahibi var YouTube'da. Özellikle de hekim olanlar. Hayvanlar da vegan olabilir diyorlar. Ya bilemiyorum. Benim bildiğim hayvanlar etçil. Vegan olamazlar. Ama yemeklerini çoğaltmak için içine sebze ekleyebiliriz. Mesela tavuk haşlanırken içine patates, havuç, bezelye, taze fasulye, elma çok az. Bunları ekleyebiliriz. Baharatlardan zerdeçal ekleyebiliriz. Yine uygun ve makul miktarlarda. Yani bu faydalıymış deyip bir yemek kaşığı atacak halimiz yok. Kaşığın ucuyla böyle. Onun zaten niyeti önemli. Biz evcil hayvanlarımız için tencereye bir şey koyuyoruz. Niyet ediyoruz. Bereketli olsun, şifalı olsun diye. Ona ne kadar baharat eklediğimiz aslında çok önemli değil. Niyetimiz, hani derler ya, sevgisi yemeğe geçiyor. Bizim düşünce gücümüz o yemeğe geçiyor. Onu bereketlendiriyor, onu çoğaltıyor, onu sağlıklı kılıyor. Elbette ki bu yaratılışın getirisi. Bizde olan bir kuvvet ve güç değil. Bu bilgi. Bunu da kitap okuyarak ulaşabiliriz. Zaten gizli saklı şeyler değil bunlar. İlim değil yani. Mesela bir Fatma Ana eli diye bir simge var. Yemeği bereketlendiren bir el, bir sembol. Günlük hayatta her sembol, her imge masum ve faydalı olmuyor ama biz bunu mantık süzgecinden geçirerek günlük yaşantımıza dahil edebiliriz. Az miktarda sebze eklendiğinde evet, evcil hayvanlar için uygun ve faydalı ama tek başına sebze yeterli değil. Doydun mu kızım? Gel. <laughs>